Sürekli mutsuz hissetmenin 10 önemli nedeni nedir? Mutsuzluk ve depresif ruh hali bazı kişiler için bir kader gibidir. Sürekli bir gölge olarak kendini hissettirir. Belki sen de bu kişilerden birisin ve bu konu seni oldukça rahatsız ediyor. Belki depresyonda değilsin ama mutsuzsun. Hayat kalitende bazı şeylerin daha iyi olabileceğini hissediyorsun. Memnun olmadığın noktalar var. Ama bu konularda da neler yapabileceğini bilmiyorsun. Ya da bazen hani aslında şükredebileceğin bir yaşam olmasına rağmen ben neden yine de memnun olamıyorum, tatmin olamıyorum, mutsuzum diye düşünüyor olabilirsin. İşte bugün bunun nedenlerini genel olarak seninle paylaşacağım. Konu geniş, o yüzden bunu 10 tane başlık üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bu 10 başlığı doğru şekilde öğrendiğinde ve içselleştirip özümsediğinde neden mutsuz olduğun konusuyla alakalı kafanda bazı fikirler oluşacak ya da belli fikirler varsa biraz daha derinleşebilir. Bunun sonrasında da bu ruh halinden çıkmanda ve yaşam kaliteni artırmanda nasıl bir yol haritası izleyebilirsin? Bunu belirlemende biraz daha kolaylaşacaktır diye düşünüyorum. Mutsuzluk hissinin birinci önemli nedeni işlenmemiş bilinç dışı konulardır aslında. Bilinç dışındaki belli inançlar. Yaşadığın belli negatif deneyimlerle birlikte, travmalarla birlikte işte kendini değersiz, özgüvensiz, yetersiz, işte sevilmeyecek, kusurlu birisi olarak görmeye başlamış olabilirsin. Yani bilinç dışı düzeyde bu tür inançlar gelişmeye başlar. Bunlar senin birer iç sesin olmaya başlar ve hayata böyle bakarsın. Geçmişteki belli travmalar tetiklendikçe gündelik hayatında, bunları hatırlatacak belli durumlar olduğunda da hani üzerine bir gölge çöktüğünü hissedersin. Özellikle çocukluk çağlarında yaşadığın belli olaylar sana daha önemli etkilerde bulunduğu için ve bunları da genelde pek hatırlamadığın, bastırdığın için bilinç dışı düzeyde aslında seni doğrudan etkilemeye devam eder. Mesela bilinç dışı inançlardan diğer bir önemli olan nokta, mutsuzluğa neden olan, ben mutluluğu hak etmiyorum düşüncesi. Şimdi bu tür bir içsel inanca sahipsen o zaman sana iyi gelebilecek şeyleri pek yapmak istemezsin bilinç dışı düzeyde. Ya da bir şekilde kendini zorlayıp yapıyor olsan bile bundan zevk almaya, tatmin duymaya izin vermezsin. Çünkü kendi kendine aslında ben mutluluğu hak etmiyorum diye düşünüyorsundur. Kendini bir nevi sabote ediyorsun yani. Belki daha az uyursun, beslenmene yeterince dikkat etmeyebilirsin, bedenine aslında zarar vermene rağmen. Yani senin için iyi olan şeyleri yapma konusunda kendini hep bir adım geride tutarsın. Ve günün sonunda tabii ki bu sürekli mutsuz hissetmene neden olur. Sürekli mutsuzluk halinin ikinci önemli nedeni de kurban psikolojisidir.
Bazı kişiler gerçekten sürekli yakınma modundadır. Hatta bu kişilerin epey yaygın olduğunu çevrende gözlemlemiş olabilirsin. Kurban psikolojisiyle birlikte, mağdur psikolojisiyle birlikte bu kişilerin içsel sesi şöyle bir şeydir bir nevi. Yani ben mutsuzsam eğer, üzgünsem, kaygılıysam bunun nedeni bir başkası. Ya da benim dışımdaki durumlar, şartlarım, koşullarım, kaderim, kendi ailem, onların yüzünden ben böyleyim. Onlar yüzünden ben bir türlü mutlu olamıyorum. Sürekli gerginim, şanssızım şeklinde bir yakınma hali. Bir başkasının başarısı ya da mutluluğunu görünce işte o daha şanslı, o yüzden böyle ama ben değilim gibi belli duyguları beraberinde getirebilir. Ve bunlar tabii ki içten içe bayağı eksik, yetersiz de hissettirir. Ve bunları çözümleme konusunda da kişi kendini çaresiz hisseder. Çünkü bunları ben yapamam, kendimi iyi hissettirecek şeyleri beceremem, üstesinden gelemem, bu sorumlulukları alamam gibi içsel bir inanışla da tabii bu birleşince kurban mağdur psikolojisi genel ruh halini önemli oranda olumsuz bir şekilde etkiler. Mağdur psikolojisinde olan kişiler aslında pek şükretmezler. Sahip oldukları pozitif özellikler, hani hayatlarındaki önemli kaynaklar, güçlü yanlar, sahip oldukları şeyler, bunlar onlar için o kadar da önemli değil gibidir. Sürekli negatif şeylere bakarlar, karamsardırlar, pozitif noktaları görmekte zorlanırlar. Sürekli mutsuz olmanın en önemli nedenlerinden bir tanesi de pasif bir yaşamdır. Bu pasif yaşamla birlikte hareketsizlik önemli bir nedendir. Yani fizyolojik bir ihtiyaçtır aslında hareket etmek, daha canlı olmak. Ama bu konularda eğer belli alışkanlıklarla birlikte daha hareketsiz bir yaşam varsa bu da başlı başına aslında senin daha iyi hissetmeni sağlayacak hormonların da yeterince üretilmemesine neden oluyor. Tabii böyle bir yaşam içinde renk eksikliği vardır. Sana iyi gelebilecek, keyif verecek deneyimler içine pek girmezsin. Daha izole bir yaşam yaşarsın. O zaman da o renk eksikliği de senin zengin bir şekilde aslında mutlu ve keyifli hissetmeni de kısıtlar. Pasif bir yaşamla birlikte aslında eylem yerine daha çok düşünmeyi tercih edersin. Hani oturup düşünmek, daha çok düşüncelere dalmak şeklinde bir hayat stilin vardır. Böyle olunca seni gerçekten başarılı hissettirecek, yeterli hissettirecek, hayatını daha kaliteli hale getirecek şeyleri de pek yapmaz olursun. Ve gerçekten bu çok yorucu da olabilir. Tabii bunlarla birlikte erteleme de beraberinde gelebilir. Pasif yaşamda aslında erteleme de önemli bir noktadır.
Tabii bir şeyleri erteledikçe yine seni iyi hissettirecek, sana iyi gelecek, yeterli, güçlü, mutlu hissettirecek şeyleri de yapmaz olursun. Ve günün sonunda kendini belki eleştirmeye başlayabilirsin. Kurban psikolojisi devreye girebilir ya da bilinç dışındaki belli kendine yönelik negatif düşüncelerin tetiklenebilir. Yani bu erteleme de aslında pasif yaşam daha genel anlamda diğer mutsuzluk nedenleriyle ilişkide kurabiliyor. Kronik mutsuzluğun önemli nedenlerinden biri de dopamin bağımlılığı aslında. Yani dopamin dediğimiz beyinde aslında senin keyifli hissetmeni, iyi hissetmeni sağlayan bir hormon diyebiliriz dopamine. Dopamin özellikle uyaranların zengin olduğu, hızlı bir şekilde değiştiği durumlarda ön plana gelir. Ve eğer ki güncel hayatında daha sakin, dingin faaliyetler yerine sürekli özellikle sosyal medya olabilir, bu dijital alanda çok fazla zaman geçirmek olabilir. Yani o uyarılmayı çok hızlı bir şekilde yapmaya çok alıştıysan eğer, bu alkol madde kullanımı da olabilir bu arada ya da mesela yemek yemek olabilir. Yani sana hızlı bir şekilde tatmin sağlayacak, kısa süreli anlık hazlar peşinde sürekli koşuyorsan o zaman aslında bu hazları yaşadığında o anda kendini iyi hissedersin. O haz kesildiği anda, yani o sana iyi hissettiren şeyi her ne kadar zararlı da olsa o anda kısa vadede yapıp iyi hissetme halinden çıktığında kendini yine kötü hissetmeye başlarsın. Ve bir noktadan sonra daha belki uzun vadeli hedeflerin için yapacağın sıkıcı olabilecek tarzdaki faaliyetler de ekstra sıkıcı hale gelir. Yani örnek veriyorum. Sürekli gün boyunda dizi film izleme modundaysan, hani her boş zamanında bunu yapıyorsan, bir kitabı açıp okumak ya da sana iyi gelecek bir şeyleri öğrenmek, çaba harcamak, emek harcamak da aslında çok eğlenceli olmaz. Çünkü beynin o uyaran bombardımanına çok fazla alışmıştır. Bir nevi bunun bağımlısı olmuştur. Hatta o yüzden de birçok öğrenci hani bilgisayar oyunlarıyla çok fazla haşır neşir olunca hani normal ders çalışma, disiplinli şekilde bunlara zaman ayırmak da ekstra sıkıcı hale geliyor. Ve bu da uzun vadede aslında başarısızlık için önemli bir neden olabiliyor. Kronik mutsuzluğun 5. önemli nedeni de öz şefkat eksikliğidir. Şimdi bu diğer tabii maddelerle de bağlantılı ama bunu ayrı bir şekilde de anlatmak istiyorum. Çünkü bu başlı başına çok önemli bir konu. Kendine karşı hoşgörüsüz olmak. Yani Belli hataların, kusurların olduğunda, belli konularda yetersiz, eksik kaldığında, yoksun hissettiğinde kendine hemen yükleniyorsan, kendini aşağılıyorsan, değersizleştiriyorsan, kötülüyorsan, kendine haksızlık yapıyorsan aslında orada bir sıkıntı var. O zaman sürekli kendi içindeki bu negatif iç seslerle birlikte aslında modunu, enerjini aşağı çekiyorsun. Bir başkasına o şekilde negatif, eleştirel, aşağılayıcı yaklaşmıyorken belki de kendine çok fazla yaklaşıyorsun. Ve bu da içten içe aslında senin kronik bir şekilde mutsuz olmanı sağlar. Çünkü kimse mükemmel değil ve bir şekilde kendinde eleştirebileceğin, eksik görebileceğin noktalar illaki çıkacaktır. Ama bu eksik ve yetersiz olan noktalarda bunu bir gelişim fırsatı olup bu konuda belli hedefler koymak yerine mükemmeliyetçilikle de birlikte eğer kendine verdiğin değer, yeterlilik, saygı konusunda kendini aşağıya çekiyorsan o zaman bu da toksik bir ortam yaratır ve kendine saygına, kendine yönelik sevgine de balta vurur. Ve böyle olunca da tabii ki bu şartlar altında mutlu hissetmek çok zor olur. Öz şefkat eksikliğinde kendi güçlü yanlarını önemsizleştirme de önemli bir etkendir. Hani kendine yönelik aslında hoşgörülü, sevecen, şefkatli yaklaşmadığın için kendindeki güçlü noktaları da o kadar önemli görmezsin. O zaman yine bu kendine olan saygını azaltır aslında. Kronik mutsuzluk halinin önemli bir nedeni de negatif duygulara yönelik aslında olumsuz bir bakış açısıdır. Daha önce birçok konuşmamda da anlattığım gibi öfke, üzüntü, kaygı gibi duygular aslında her ne kadar negatif olarak adlandırılan duygular olsa da bizim için çok kıymetli ve bize aslında birçok mesaj veren, karşılanmamış ihtiyaçlarımız konusunda bize işaret veren ve bizi motive eden duygular. Şimdi burada tabii konu başlığımız sürekli mutsuzluk halinin nedenleri konusu. Ama bunu şöyle düşünme, yani bu nedenleri anladığımızda sürekli mutlu hissedeceğiz, sürekli böyle modumuz yukarıda olacak anlamına gelmiyor bu. Belli duyguları tabii ki yaşayacaksın hayatında. Kaygı, üzüntü, mutsuzluk, öfke gibi belli duyguları yaşayacaksın. Bunların mesajını alıp gerekenleri yaptığında yerini genel bir dinginlik ve mutluluk haline bırakacaktır. Ki şunu söyleyebilirim. Bu duyguları hissetsen bile mutlu hissedebilirsin. Yani genel anlamda dingin, kendine saygılı, kendine şefkat duyan ve insanlara karşı anlayışlı olup aynı zamanda üzüntülü, kızgın, kaygılı olabilirsin.
Bu duygular sana gerçeklikle temas halinde belli işaretler veriyor ve sen bu işaretleri alıp buna göre hareket ediyorsan hiç sıkıntı yok. Yani burada belli duyguları zengin bir şekilde yaşamak sıkıntı değildir aslında. Sürekli hani böyle yukarıda mutlu, iyi hissetmek değil buradaki amaç. Ama alt tarafta bir şekilde öz şefkatle birlikte, kendine duyduğun saygıyla birlikte tabii ki bir dinginlik, mutluluk hali önemlidir. Ama negatif duygular geldiğinde de bunlara bir misafir gibi yaklaşmak ve onlara iyi davranmak lazım. Bunu nasıl yapabileceğin konusu tabii çok geniş ve ayrı bir konu. Hatta seninle paylaştığım neredeyse her şey aslında bunu nasıl yapabileceğin konusunda sana yol göstermek, farkındalığını yükseltmek, bir yol haritası çizmek için aslında. Kronik mutsuzluk hissinin diğer bir önemli nedeni de tabii ki ilişki sorunları. Sonuçta insanlar sosyal canlılar ve ilişki kurmak, bağ kurmak bizim çok temel ihtiyaçlarımızdandır. Dolayısıyla eğer yakın ilişkilerinde özellikle belli sorunlar yaşıyorsan, bu sorunlar aslında hayatının diğer alanlarına da bir gölge gibi illaki yansıyacaktır. Özellikle de kişilik özelliklerinde ve geçmişten getirdiğin tabii bilinç dışı programlarında kontrolcü bir tarafın varsa, hani kontrolcü olayım, her şey belirli olsun, benim beklediğim şekilde olsun gibi bir beklentin varsa ve uyum sağlamakta zorlanıyorsan, ilişki sorunları tabii ekstra rahatsız edici olur. Çünkü karşındaki kişiyi kendi beklediğin şekilde kontrol edip yönlendiremezsin. Hani etki etmekle kabul etme arasında iyi bir denge kurmak lazım. Buralarda belli sıkıntılar olduğunda da tabii ki ilişkide kronik bir şekilde belli sorunlar yaşarsın ve partnerinle her bir araya geldiğinde ya da onu her düşündüğünde ruh halinde bir dalgalanma, negatif anlamda bir huzursuzluk hissi ortaya çıkabilir. Kronik mutsuzluğun diğer bir önemli nedeni de başkalarına göre yaşamak. Başkalarına göre yaşadığında aslında kendin olamıyorsun. Bir başkasının hayatını yaşıyorsun bir nevi. Onları memnun etmek, onları iyi hissettirmek, onlara şirin görünmek, onların onayını almak, takdir edilmek ya da onların sana verdiği değeri kazanmak, kendini değerli hissetmenin yolu olarak eğer başkalarını memnun etmek, onlara göre yaşamak senin için bir hayat felsefesi ise gerçekten işin zor. Uzun vadede kendin olamadığın için kendi duygularını görmezden geliyorsundur ve bu içten içe sürekli bir huzursuzluk verir. Çünkü duygular sana belli işaretleri sürekli veriyordur karşılanmayan ihtiyaçlarınla ilgili ama sen bunları görmezden gelip inkar edip bastırıyorsundur ya da önemsizleştiriyorsundur. O zaman bu mesajlar gelmeye devam edecek ve genel bir sıkıntı hali sürekli bir gölge gibi senin peşinden seni kovalayacaktır. Bu başkalarına göre yaşama konusu da geniş bir konu. Aslında birçok alt başlık üzerinden anlatılabilir. Mesela mükemmeliyetçi birisiysen Hani ben eğer mükemmel olursam, en iyisi olursam insanlar beni kabullenir, saygı duyar, sever, yeterli görür. Ben o zaman yeterli hissederim gibi. Yani o mükemmeliyetçilikle diğerlerinin düşüncelerini bir araya getirdiğinde, ki sosyal fobide de mesela bu görebildiğimiz bir şey. O zaman yine kronik bir aslında gerginlik, stres yaşıyorsun. Başkalarına göre yaşamada aslında sınır koyma sorunları da önemli bir sorundur. Hayır diyememek, işte karşı taraf kırılmasın, incinmesin diye. Ve o zaman ona hayır demediğinde kendi ihtiyaçlarına hayır demiş oluyorsun. Ve bu da seni içten içe yoksun, eksik hissettiriyor. Yaşam kaliteni azaltan, kısıtlayan bir şey oluyor. Kendini diğerleriyle karşılaştırmak da yine kronik mutsuzlukta başkalarına göre yaşamak içindeki bir kategoridir. Kendini yeterli, güçlü, başarılı hissetmek için ölçüt diğerlerinden ne kadar iyiyim değilimse eğer, başkalarıyla kendini sürekli kıyaslıyorsan bu da tabii ki genel anlamda bir huzursuzluk yaratır. Sosyal medya hesaplarında diğer kişilerin hesaplarını takip ettiğinde, onların çizdiği tabloyla kendini kıyasladığında da yine bu bilinen bir konu, mesela son yıllarda özellikle böyle bir stres türü ortaya çıktı. Sosyal medya üzerinden kendini karşılaştırarak. Bu konuda birçok çalışma yapıldı ve gerçekten sadece bunun bile başlı başına önemli bir kronik stres faktörü olduğu, genel mutsuzluk halini aslında artırdığına yönelik belli bilgilerimiz var artık. Ki bunu zaten çok uzağa gitmemize gerek yok. Kendin de düşündüğünde eğer sosyal medyadaki diğer hesaplara bakıp modunun düşmeye başladığını fark ettiysen zaten sen de bilirsin. Dışarıdan destek almamak da aslında mutsuzluk halini dolaylı yoldan etkileyen önemli bir maddedir aslında baktığımızda. Şimdi her şeyi kendi kendine yapmak belki senin daha hızlı adımlar atmanı sağlayabilir ama daha uzağa gitmek istiyorsan, belli hedeflerin var ve bu hedeflerin sadece kendi başına değil de diğer insanların desteğiyle de birlikte olmasını gerektiriyorsa bu noktada bir yerde tıkanırsın ve bu sende bir mutsuzluk haline neden olabilir. Belki diğer insanlara karşı bir güvensizlik hissin var. O yüzden kendini daha çok izole ediyorsun ve kendi kendine yetmeye çalışıyorsun. Şimdi bu kendi içinde belki kendini daha kontrollü hissetmeni, dışarıdaki negatif etkenlere karşı kendini korumanı sağlıyor ama o zaman sosyal destekten mahrum kalmaya başlıyorsun. Çünkü bu da doğal bir ihtiyaç. Yani insanlar bağ kurmak, sevildiğini görmek, paylaşımda bulunmak, bunlar aslında önemli bir ihtiyaçtır insan için. Bu ihtiyaçlardan kendini mahrum kıldıkça bu da aslında günün sonunda kendini yoksun, eksik hissetmene neden olabilir. Kronik mutsuzluk nedeni olarak bugün seninle paylaşacağım sonuncu neden de kendini adayacak hayallerinin, amaçlarının olmaması konusu.
Bu da aslında can sıkıntısı konuşmamda da anlattığım gibi çok önemli bir konudur. Eğer önünde bir rota olduğunu hissetmiyorsan, tüm gösterdiğin uğraş, çabanın bir anlamı olduğunu hissetmiyorsan, bu da kendi içinde başlı başına önemli bir kronik mutsuzluk nedenidir aslında. O zaman sanki bir oyuncu gibisindir. Sana çizilen rolü oynuyor gibisindir. Ama aslında yazar olmaya ihtiyacın var. Yani yazar olmanın getirdiği deneyimi yaşaman, hayatının yazarı olman çok çok önemli. Daha önce kalem senin elinde olmayabilir ama yetişkin yaşamınla birlikte kalem önemli oranda senin elinde ve kendinin yazabileceği şeylerin farkında olmak ve bunu sahiplenmek sana ayrı bir haz verir, ayrı bir dinginlik, ayrı bir güç verir. Ve bunun da önemli bir yolu seni rotada tutup bu konuyu gündemde tutmanı sağlayacak şey belli gelecek hayallerinin, hedeflerinin, kendine özellikle adayacağın belli amaçlarının olmasıdır. Buraya kadar paylaştığım bu kronik mutsuzluğun nedenlerinden 10 tanesinden bir tanesi bile eğer sende varsa yaşam kalitende bir şeylerin eksik olduğunu ve daha da yükseltilebileceğini düşünebiliriz. O yüzden eğer bu bahsettiğim noktalar sana tanıdık geliyor gibi ise bu konuda belki ekstra zaman harcayıp üzerinde kafa yorup bazı şeyleri değiştirmeye niyetlenebilirsin. İşini kolaylaştırmak açısından daha önce paylaştığım uyan yöntemini uygulayabilirsin. Böylece daha disiplinli ve belli bir çerçeve içinde bu sorunlara yaklaşıp bunları çözümlemen mümkün olabilir. Kanalımdaki aslında birçok içerik bu 10 maddenin birçoğunu içeren şeylere sahip. Tabii daha fazlasını da zaman içinde paylaşıyor olacağım. Ama özellikle daha da detaylandırmamı istediğin, öncelikli olarak ön planda ihtiyaç duyduğun konular neyse bunları aşağıdaki bölüme yazabilirsin. Ya da bu 10 maddeye eklenebilecek başka etkenler neler? Daha da konuyu zenginleştirmek açısından aşağıdaki bölümde paylaşımda bulunursan sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.